Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Rainbow Ranked oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Ve Caveira gitti. Bliss, Montaigne, Mira, Caveira, Enes ve Burak abi var.
What's up dude?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
I'm fine just.
Salak. <laughs> Sanki şey.
Çakal şeyi çakal diyor.
Ha.
Thatcher'ı niye banlamadılar?
Ne bileyim ben.
Umarım kullanabiliriz yani. Açıcı alın lan bari Thatcher'ı şey yapalım. Ya sen açıcı al da kanka.
Burak abi.
Burak abi de ben aldım, ben Thatcher'ı al.
İyi alıyor.
Geç. Yapacağın işi Burak abi.
Har Burak abi mikrofonu aç, niye konuşmuyorsun? Ace alacaksın madem.
Uf.
Adam konuşmuyor beyler.
Adam yok diye dedim seni açıcı aldırayım da ben Thatcher olayım. Aldık, adam Ace aldı.
Farkındayım. Farkındayım.
Seni Thatcher yapacaktım da gelseydi.
Evet, ben Thatcher alacaktım. O Ace falan alsaydı bir şey alsaydı.
Eşi de kaptılar.
Ne oluyor lan?
Gözü varmış adamın.
Ya niye konuşmuyorsun?
Bravo, ne yapıyor?
Telefondaydım.
Bravo ya.
Tebrikler.
Dediğimizi dinle bari.
Ayakta alkışlayacağım.
Oğlum Ace aldı.
Ya, aferin.
Son sıfırda al ama, tamam mı?
Tamam.
Kimse almayacak diye Tarık'ı aldırdım. Kendim Thatcher oldum. Eşi bırakıp adam son saniye ace oldu, eş de boka gitti. Boşa değişti.
Sen ne aldın?
Thatcher.
Of, iyi almışsın ha. La çok iyi oğlum.
Enes diyor ki bok yoluna gittim diyor.
Bravo Allah aşkına.
Burak abi diyor ki çok iyi almışsın.
<laughs> Haydi beyler. Bu akşam beşte beşte yatıyoruz.
White.
Haydi.
Ne beyaz lan.
Bat demeye çalıştım lan, ne beyazı.
White dedin.
What?
Kanka buradan üçlük attım oraya. Ta uzaktan attım.
Onun farkındayım.
Ay yazık oldu çocuğa.
Kanka koy, mute var, mute var. At bir daha.
Al brom. Seri yap. Koy artık.
Koymuyor. Aa nasıl ölmedi? Tutturamadım büyük ihtimalle de. Oho.
Gençler yapmayın etmeyin be. Ne? Kime öldüm lan?
Nasıl öldün sen?
Aaaa!
İzleyeydin görürdün.
Down to one friendly.
Önümde kimse yok, bir yerden eşat yedim, ben de anlamadım.
İzledim de ayar yapıyordum.
Kimse yok önümde ama.
Tüh ya.
Oo, bizim Nomad mı?
Evet arkadaşlar, PlayStation'da
Nomad.
böyle mouse.
Mouse ama arkasında adam.
Altında.
Aa.
Oha!
Ne oluyor lan?
Mouse da biraz da zeki olsa keşke.
Op four eliminated all friendly.
Of!
Bir tık becerikli olsa keşke. Hı.
PlayStation'da mouse'lardan gerçekten bıktık ya.
Bir hile gül almaz geçti.
Bıktım, gerçekten bıktım ya.
En, Tarık, Amerika'dan abin kaç tane gönderebiliyor oyun- şey PlayStation beş?
Bir.
Bir tane.
Vay anasını ya.
Niye yapar al alacağım mı?
Alacağım. Üç buçuğa geliyor oğlum.
Üç buçuğu ya.
Oğlum altı yüz dolar.
Dörde falan geliyor da. beş yüz dolar.
Tam beş yüz beş yüz dolar işte. C D'lisi kaç para?
Kargo ile birlikte altı yüz eder o.
beş yüz işte.
Burak abi, Amerika Amazon'dan al. Aynı şey. Kar Vergiyle birlikte yok geliyor.
Gelmez ki.
Nasıl aynı şey Tarık?
Vergiyle birlikte kanka geliyor zaten abim
Oğlum gemi parası alıyor artı vergi parası, gümrük parası alıyor Amazon. İlgisi var.
kanka a- abim gönderse bile vergi gümrüğü ödeyeceksin ki. Gümrükte takılacak illa.
Drone has located a bomb.
Onu bilemem. Abin işte gönderse değil de gelen biri olsa iyi o olayda.
Hayır ta- illa takılacak yani gümrüğe. Amazon'dan alsan aynı şeye denk geliyor. Gümrük kargo parasını veriyor musun bilmiyorum.
Ben değil, ben gelen biri olsa takılmaz diyorum.
Ne? Anlamadım.
Gelen biri olsa takılmaz diyorum.
Ha, abim gelmeyecek ki. Gelse bile bir tane hakkı var getirmek için.
Tamam biliyorum, ben de onu diyorum işte. Biliyorum.
Ten seconds to go.
Gir o odaya gir.
Five seconds to insertion.
Neyse.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse.
Hadi hadi şu maçı alalım.
Tarık Eko senin oradaydı ha, dikkat et gelirken.
Evet farkındayım. Ya bir sus ya.
Bomb has been located.
Eko kapıya bakıyor orada. Eko tuvalette şu an. Vigil de odada solda. Dikkat et camda.
Tamam yukarı çıktım ben.
Yukarı niye tırmandın lan?
Kanka dur yukarıdan bakacağım.
Güven de çıkıyor.
Yukarı çık, merdivenden gidelim beraber ya.
Geliyorum yanına.
Kamera gördü, geliyor olabilirler. Ben bir drone'a geçtim seri. Bekle azıcık. Sakin olun.
Tamam. Galiba Vigil geliyor.
Ee, Vigil orada aşağıda. Aşağı ince sağda direkt. İn in.
You must recover the defuser. The defuser has been recovered. Drop the defuser.
Nasıl oldu lan o?
Anlamıyorum ya. Lan adam bana dönük bile değil. Allah için oyun ya. Adam mal gibi şarjör değişiyor. Üstüne basıyorum, ben ölüyorum ya. Gördün mü ölüşümü ya?
Gördüm. Maalesef gördüm. Burak abi soluna dikkat et. Ön... Aa, o lobiye.
Tuvalet deko vardı so- sağında. Hayda. Vigil solda, Vigil solda. Arkanda. Geldi. Aa, oğlum.
Oo, bizim adammış.
Baka bu.
fifteen seconds.
Bayağı bakışıp niye vurdun?
Burak abin
ten seconds.
Hibana'yı vurdu.
The defuser is now secured.
Önünde.
Five seconds. The defuser is no longer down to one
Ay senin ben ecdadını ya.
You're out of time.
Yattı yere ipnenin evladı.
Sen Hibana'ya bayağı baktın. Niye sonradan vurdun bir de?
Yazıyı görmedim ki. Bir anda çat diye kafaya çaktım.
Yok bir anda değil işte. Önde durdu biraz.
Baya bir sonra anda yaptın da.
Görmedi herhalde bayağı bir. Burak ikidir ben cidden bok yoluna ölüyorum yani.
Burak abi. Ter... Burak abi.
Oyun hatasını öldüm. Net.
Thatcher Burak abi Thatcher.
Aynen şeytan.
Hatta ben de Ace alayım. Aynı şey nasıl olsa. Hadi hadi ya.
Adam. Adam beni vurursa var ya şaşırmam.
Niye?
Dost ateşini kapadı sana. Bilerek yapmadığını gördü.
Evet.
Ben saçma öldüm ya. İki kere.
Sen çok saçma öldün oğlum yine.
Use your drone to locate a bomb.
Bana bakmıyordu bile lan.
Evet.
Ya oyun o kadar işte
Enes.
Drone has located a bomb.
ve ben o kadar sıktığım halde nasıl ölmeden dönüyor?
Enes Perotti de geldi be.
Evet.
Oğlum az önce de böyle kazandık hadi lan.
Bir şansımız daha var.
Az önce kill alıyorduk oğlum.
Hadi.
Ben alıyordum, bizim adam alıyordu.
Bu, bu eli alırsak bir şansımız daha var.
Ya bok yoluna öldüğüm için kaybediyoruz bence.
Evet.
Tarık yalnız sen sen var ya bak, yapacağın şeyleri yapmıyorum, ben anlamadım seni.
Ya Pulse işsiz misin? Pulse ya. Aa, bu temp o temp mi lan?
Five seconds to go.
Ne?
Az yok değil ha. Geçen maçta temp vardı ya Pulse.
Ha.
O değil herhalde ama değil mi?
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Haydi. Koş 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 koş.
Dikkat edin spawn'ı.
Burak abi sağdan sağdan Burak abi. Enes gelin sağdan. Onların kapılarına gideceğiz.
Pulse vardı orada. Pulse bakıyor oraya. Alttan bomba atacak o büyük ihtimal. Pulse öldü.
Enes kapıyı aç.
Ben burada duvarı açtım.
Helal. Gireyim mi?
Sağın girince sağ temiz. Büyük ihtimalle. Gene dikkat et de sağ temiz olması lazım. Ay.
İçerideyim.
Smoke artı sağ.
Ben de.
Ha tamam pardon.
Kurabilirim Burak abi. Kurayım mı?
Gel gel yanıma gel, buraya gel. Buraya gel. Buraya kur buraya.
İkisi burada, ikisi burada. Benim önümde ikisi. Kurun.
Op four last operator standing.
Kaç kaç dışarı git Tarık.
Defuser is online and active.
Gör.
Git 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 git.
Ah be.
Op four eliminated.
Tamam tamam. Helal kanka. Helal.
Ace'imi çaldı. Ne aldım ha?
Helal helal.
He.
Deli aldım.
Olsun olsun helal. Ben arkayı açtım.
Akıllı ol lan.
İçeri girdik. Burak abi de öbür taraftan girdi gerçi de. Hadi hadi.
Bravo.
Kill alamadım ama işe yaradım. Bir boka yaradım.
Ben bayağıdır bu R dördü oynuyorum lan işte. Artık. Bir fark olmadığı için. G otuz altı ile.
G otuz altı. Evet.
Kof küçüldüğü için. En azından sekmiyor.
Evet doğru. Ee, Maestro mu alsam?
O da sekiyor.
Ne alayım lan? Maestro alacağım.
Legion ol.
Alamam işte. Gideceğim arka kapıya koyacağım.
Az önce ne oldu öyle ya? Adam görüyorum headshot atıyorum kanka direkt. Adam görüyorum headshot. Adam görüyorum headshot. İki saniye yaşamamıştır gördüğüm.
<laughs> Ay ay. Hadi hadi. Let's go.
Oyunda başlar.
Secure the bombs.
Haydi gençler.
Hadi hadi bu maç bizde. Dur ben yanlış yere gidiyorum. Bir tane şuraya koysam nasıl olur? Burayı niye kapatıyorsun acaba ya?
Be advised, Op four has found a bomb.
Vigil. Neyse. Ben şöyle bir taktik yapacağım. Burak abi çekil.
Burak geç şuraya kapıya.
Ten seconds to insertion. Five seconds. Op four has located a bomb.
Ben herhalde bir altı tane report yaptım ha.
Ben yerleştirdiğim için yapamadım.
Hadi beyler.
Ben nereye bandit yapsam diye
Tamam tamam.
Yapıyoruz.
düşünüyorum.
Tarık buradan ölürsün ha, dikkat et.
Ölmem ölmem. Dur. Nereden öleceğim lan? Buradan nasıl öleyim lan? Ölmem ki.
Çok iyi. Atıldı biri.
Hadi be, termiti vuramadım Enes.
Ah be.
Termit koyacak buraya. Şey yapmaya çalışacağım ama. Hadi be. Yemedi.
Hadi bakayım abi.
You're exposed.
Benden bu kadar beyler, hadi eyvallah. Açtırtmadım termite yani.
Adam
Ace açtı ama.
Tarık.
açtı.
O önünde biri olabilir ha. Evet.
Tamam dur. Ya
Dedim. Dedim ama önünde biri var dedim.
ama sağdan ses.
Aa, oraya yere denk geliyormuş.
Enes nerede olduğunu söyleyeyim mi? C C T V'nin oradalar.
Onu fark ettim, sesini duydum.
C C T V'nin balkonuna.
One op four remaining.
Önünde. Enes C C T V'ye gir çabuk.
Solunda.
Sağa dön. Sol sol sol. Helal lan.
Oha!
Eliminated.
Mouse gibi döndü.
Refleksine.
Helal.
Evet.
Bir anda çıktı ipten kameradan ya. İşte bu. İşte bu.
Mouse değil ama mouse gibi döndü.
Mal orada ne yapıyor?
Helal lan.
Orada ne yapıyor? Bizim adam sıkınca ben ileride sandım.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ki ben de anlayayım ki böyle videoları seviyorsunuz. Ee, ve oynayayım. Ne oynamak, ne oynamamı isterseniz yorum da yazın bu arada. Teşekkürler.
Aa,
Kapka bir çay gönder aslanım.
Ben yine alamadım ama işe yarıyorum en azından.
aferin lan bir boka yarar.
Tarık yemin ediyorum Bayern Münih gibisin. sekiz yedin yani.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ayıp oluyor.
Hop.
Kavgada söylenmez o beyler bura kızışır.
Burak abi Liverpool olmayayım da Liverpool.
Five. Bomb location has been compromised.
Ortalık kızıştırıyor.
Op four found a bomb.
Bak Almanya Brezilya nasıl yenmişti? Hatırlıyor musun?
Ha.
Final maçı. Herkes çekişmeli olacak dedi. Adamlar altı yedi tane attı.
Gel.
Ten seconds. Search.
Ben sana taktım. Ben ruh hastasısın kardeşim. Bak C dört atarım drone çık oradan.
Bomb located by Op four.
Arayı açabilen açsın gençler.
Açıyorum, köşeyi açıyorum en sağa.
Aç köşeyi, tuvaleti de aç.
Nereye?
Tuvalet. Toilet.
Tuvalet ne lan?
Toilet. Araç da arka.
Ha.
Beyler ana kapıdalar da affedersiniz.
Kimse niye kapatmamış ya?
Affetmem.
Ya acaba Reinforce'ları nereye harcadılar ya?
Tarık dikkat et. Açtı solumuzu.
Biliyorum.
Helal lan.
Oh be sonunda. Büyü bozuldu gençler, büyü bozuldu haydi. Ay.
Aa Tarık gün, günündesin.
Büyü bozuldu kanka. Burak abi bir kişi daha var, termit.
Yürü be.
Ay pardon.
Haydi Allahu Ekber. Hadi be, bomba patlattı pezevengin evladı.
Burada. Öldüm.
Nerede lan orada? Dalayım.
Dışarıda.
Ha dışarıda.
Ha git oradan. Soluna bak.
Ses var ses var.
Çık çık. Git soluna bak.
Dur oğlum buradan sağdan çıkar, ortadan çıkar, bir yerden çıkar. Çıkamam öyle direkt.
Kamera olsaydı gösterdim yerini de.
Az siktir be.
Yetişmez o ya.
Yaralı be.
Koş koş koş, dışarı çık o zaman.
Ben az önce yaraladım da alamadım.
You will be detected in this area. Your location has been compromised.
Oha! Ha!
One op four remaining.
Az siktir, gene yaralı. Vigil beni alsana göt.
Vigil yalnız götlük yaptı cidden. Geliyor.
Ah be. İkisini de alıyordum.
Ne yapıyor la bu?
Lan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Karar ver be.
<laughs> Salağa bak.
Sakin ol kral.
Şey koru, şey koru bu.
Ne oluyor lan?
Diffuser koru. Sağdan bak camdan.
Oo!
Four eliminated.
Helal. Güzel.
Mission successful.
Oynuyoruz ya.
Hadi eyvah. Oğlum herif herif arkalıyordu herkes ha.
Yok artık.
Hadi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Termit Efendi.
<laughs> Salak ya.
Biraz daha yaydıra geldi söylüyor ama ya.
Biliyorum. Biliyorum. <laughs> Sözlerini
<laughs>
<laughs> Salak.
bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sen de programda mı denk geldin Enes?
Hadi.
O, o şarkıya.
Hangi program? Ne programı?
Böyle şey oluyor ya, Demet Akalın'la A- A- Alişan falan filan onların programında.
Yak.
Enes hayatta izlemez lan onlar yalnız.
Ben de izlemedim de denk geldi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Burak abi.
Burak abi öyle şeyler mi izliyor ha? Siz ne yaşıyorsunuz oğlum ya?
Oğlum aklımı aldım lan, ne yapıyorsun?
Op four has located a bomb. Your defenses accordingly.
<laughs>
Reinforce yaparken R ikiye basınca hızlı yapıyormuş. Basılı tutunca.
Harbi mi?
Ha.
Yapmadı kanka.
Ten seconds to insertion.
Yok o yapıyor, sen fark etmiyorsun. Çünkü fark etmez petrol.
Five seconds.
Gençler bir reinforce yapmayın ha. Son bak yukarı yapacağım. Yapmayın onu.
Tamam.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
K S M atacaktım. Bırak abi reinforce'uma. Benim burayı açıyorlar lan. Hadi kapı yap artık. Yaptım. Benim burayı biri kırdı. Ben kaçıyorum.
Nasıl bir korkak olduğunu ya.
Dur oğlum. Allah cezanı vermesin Enes seni.
<laughs> Dur ona ben bir ince eşya atayım.
Ben bir yaprak döner keseceğim ona da.
Ben camın sol kısmına bakıyorum.
Enes onlar girdi kaç. <laughs>
Allah!
Ne yapıyorsun lan? Bak ya. Neyse.
Ben kalktım, bu vuruldu.
Hadi Tarık. Neyse. Orada orada. Yavaş yavaş Tarık. Önünde biri var. Önünde biri var.
Bana mı diyor?
Oğlum sana diyorum Tarık kim?
Ha.
Bak ya nereye gidiyor?
You have entered enemy control. Spotted by hostiles. Fall back. Op four located a bomb.
At bıçağı. Allah!
Adam. Kral oynuyor bu oyunu ya. Biz, bana da öğretsene lan.
<laughs>
Öğretemem, meslek sırrı.
Last stop standing.
Aga be.
Friendly victorious. Hostiles.
Yürü be. Tarık son iki elde.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.